Herkese merhaba, Zafer Polat Koyuncu ben. Profesyonel hayatta doğru ifade tekniklerini öğrenmek için geldim bu eğitime. İz bırakan bir sunum yapabilmek için önce öğrenmenin dinamiğini keşfetmek lazım. Süper. Şimdi orada 20 kelime var arkadaşlar. 20 kelimeye 2 dakika süre veriyorum. 2 dakika süreyi başlatalım şimdi. Genel anlamda öğrenmenin mantığını, bir eğitime katılımcının nasıl keşif yapılacağını anlattım. Ancak ne kadar farkında, ne kadar bilinçli bir şekilde olursanız o kadar iyi bir sunum başarırsınız arkadaşlar. Şimdi sizlere kaynak önerilerinde bulunacağım. En sonunda yine bulunduğu yerde, konuya ilk başladığı yerde tek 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 o konuları birbirine bağlar ve kapatır. Buna sahne hipnozu denir. İşin teorisinde daha da derinleşmek noktasında okursan iş bence çok daha iyi noktalara gelir. Kendine çok iyi bak. Başka eğitimlerde görüşmek üzere. Esenlikler dilerim.